İnsanda aşağıda verilen hücrelerin hangisi özgül bağışıklığın oluşumunda görevlidir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bağışıklık aslında şöyle biz ikiye ayıralım. Bakın özgül olmayan bağışıklık, özgül olmayan bağışıklık. Hocam ne demek özgül olmayan bağışıklık? Yani her gelene benzer tarife uyguluyorsun. Her mikroba benzer tarife uyguluyorsun gibi düşünün. Bir de ne var? Özgül bağışıklık var. Özgül bağışıklık ne? Sadece o mikroba özgü arkadaşlar savunma maddesi üretiyorsun diye düşünülebilir. Özgül olmayan bağışıklık arkadaşlar biz ikiye ayırıyoruz. Aslında savunma 3 hattan oluşuyor. Bunların iki tanesi birinci ve ikinci hat özgül olmayan bağışıklığa giriyor diye düşünebilirsiniz. Birinci hattı nedir bağışıklığın arkadaşlar? Mikropların kana karışmasını engelleyen fiziksel engeller. Nedir bunlar? Bakın derinin mikropları geçirmemesi. Derinin mikropları geçirmemesi. İşte derinin pH'inin arkadaşlar asidik olması. Mikropların üremesi için uygun olmaması. Tükürük, ondan sonra ter, gözyaşı gibi vücut sıvılarında mikrop öldürücü enzimlerin olması. Midenin asidik olması mikroplar arkadaşlar öldürmesi diyebilirsiniz. Safranın antimikrobiyal olması. Bunlar nedir arkadaşlar? Mikropların kana karışmasını engelleyen birinci hat. Peki bunlar aşılırsa bu hatlar ne oldu şimdi? İkinci hatta geçtik. Kanda arkadaşlar mücadele devam ediyor. Burada arkadaşlar ne var? Ateşin yükselmesi var. Ateşin yükselmesi. Vücut ne yapıyor arkadaşlar? Ateşi yükseltip düşürerek bu değişime ayak uyduramayan mikropların ölümüne neden oluyor. Başka fagositik akyuvarlar. Fagositik akyuvarlar. Bunlar mikropları fagositozla yok ediyorlar. Başka antimikrobiyal proteinler. İşte nedir bunlar? Komplement sistem var burada arkadaşlar. Komplement sistem aynı zamanda arkadaşlar interferonlarda diyebiliriz. Başka doğal katil hücreler. Doğal katil hücreler. Bunlar arkadaşlar fagositoz yapmazlar. Ürettikleri salgılarla mikropları yok ederler diyebiliriz. Bir de ne var? Yangısal tepki var. Bakın yangısal tepki dediğimiz ne? Yaralanan kısımda işte sıcaklığın yükselmesi falan filan oradaki değişimler. Bakın bunları açtığı zaman artık özgül bağışıklık vücut ne diyor? Diyor ki kardeşim ben diyor bu mikrop için diyor özel bir silah üreteceğim diyor. Savunmanın üçüncü hattı oluyor bu. Arkadaşlar bakın sorularda ne arayacaksınız? Bu özel işte antikor dediğimiz protein üretenler veya antijenlere saldıranlar kimler? Bakın lenfositler, tamam mı? Unutmayın, lenfosit gördüğünüz zaman sorularda hemen özgül bağışıklığa kayacaksınız. Lenfositler ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bakın B lenfositler ve T lenfositler. T lenfositler. Peki bunların görevi ne arkadaşlar? B lenfositler bakın antijene karşı antikor üretiyorlar. Antikor üretirler. Ve antikorlar nerede bulunuyor arkadaşlar?
Vücut sıvılarında bulunuyor. O yüzden arkadaşlar bu bağışıklığa biz ne diyoruz? Sıvısal yani humoral bağışıklık diyoruz. Peki hocam T lenfositler ne yapıyor? Bunlar antijenle doğrudan savaşıyorlar. Antijenle doğrudan savaşıyorlar. Antikor üretmezler. Bunlar oluşturduğu bağışıklığa biz ne diyoruz? Hücresel bağışıklık diyoruz. Bağışıklık. Arkadaşlar vücudumuza bir antijen mikrop girdiği zaman vücudumuz bunu ne yapıyor arkadaşlar? Yıllar sonra bile hatırlayabiliyor. Çünkü bazı lenfositler arkadaşlar neye dönüşüyor? O mikrobu tanıyan bellek hücrelerine dönüşüyor. Bellek ya da hafıza hücrelerine dönüşüyor. Şimdi burada ne diyor bize? Özgül bağışıklık. Yani bakın ne arayacaksınız? Lenfosit, B lenfosit, T lenfosit, antikor, bellek hücresi. Bunları arayacaksınız arkadaşlar. Doğal katil hücreleri bakın özgül olmayan bağışıklık. Fagositik akyuvarlar özgül olmayan bağışıklık. Makrofajlar zaten fagositoz yapıyorlar, özgül olmayan bağışıklık. Trombosit arkadaşlar kanın pıhtılaşmasına görev alıyor. Bunun bağışıklıkla ilgili bir görevi yok. Bakın demek ki lenfosit arayacakmışız. Cevabımız Ceyhan olacak.